7. gündeyiz. Eski mescit bölümünde bugün inşallah iftarımı açacağım. İkindi namazı sona erdi. Şu an bir yoğunluk var. Bir yandan iftar sofraları serilmeye başlandı. 2 saatlik bir süre var ama yavaş yavaş, çünkü buradaki hayır sahipleri, ikram sahipleri anca koordine oluyor. Ekipler iftariyelikleri getirmeye başladılar. Şu şekilde gösterelim. Bugün saat 1.30'da buraya geldim. Artık yaz sonuna kadar abdesti tutacağız mecburen. Rabbim kolaylıklar ihsan eylesin. Hemen şu brandanın öbür tarafı Ravza diye bildiğimiz Peygamber Efendimizin mihrabı. Hemen bu sağ tarafta, şu sağdaki şey mihrap, pardon minber, Peygamber Efendimizin hutbe okuduğu yer. Onun yan tarafında mihrabı var, namaz kıldırdığı yer. İşte minberiyle evim arasındaki yer cennet bahçelerinden bir bahçedir diyor. Hemen bu kamera açısındaki bölüm zaten esas Ravza denilen bölüm orası. Eski mescit bölümü de orası. Peygamber Efendimiz döneminde mescit o kadar küçüktü. Ama daha sonra Hazreti Ömer zamanında, Hazreti Osman zamanında ve Emeviler döneminde, Abbasiler döneminde, en son Osmanlı döneminde bu eski mescit bu hale geldi. Bu alanda çok fazla sütun var. Çok fazla kubbe inşa edildiği için o kubbelere her birisine ayak konulmuş. Bu da ister istemez hem buradaki cemaat sayısını azaltıyor hem de bana göre görüntü kirliliği oluşturuyor. Yukarılarda da tasvirler var bol bol. Yani cenneti tasvir eden figürler tavanlarda, kubbelerde mevcut. Yani bilemiyorum, bu sütunlar biraz daha az olsaydı belki daha ferah bir konum olabilirdi. He? Hı. Evet, artık sadece iftar açacaklar kaldı burada. Şu anda karşıda da yoğun bir şekilde görüyorsunuz. Selamlama kapısı açıldı. Öğleden sonra ikindiye kadar kapalıydı. İkindi namazıyla birlikte, ikindi namazının bitimiyle birlikte selamlama kapısı açıldı. Birçok kimse elinde fotoğraf, telefonlarla fotoğraf ve resim çekiyor, video çekiyor. Yavaş yavaş az sonra burası durulacak. Kalabalık gitti. İftarı bekleyecekler kaldı sadece burada. Müsait olursam dışarıya çıkar gelirim ama şu an elhamdülillah ihtiyaç hissetmiyorum.
Şuradan şöyle arka tarafı da göstermiş olayım. İlerleyen bölümde yeni mescit bölümü var. Şöyle kubbelerin içini de alabildiği kadar telefon göstermeye çalışayım. İçerideki işlemeleri görün. Osmanlı döneminde bu işlemeler yapılmış. Abdülmecid zamanında karşıdaki süslemeler, karşı duvardaki süslemeler, hatlar hepsi o dönem yapılmış. Bu mihrap ikinci mihrap, esas mihrap bu minberin hemen sol tarafında yer alıyor. Bu mihrap ise Ebu Hanife mihrabı diye geçiyor. Hemen şurada ileride gözüküyor. Kamerayı şöyle zoom yapayım. Orada bir mihrap daha var, görüyorsunuz. Hemen minberin sağ tarafıyla birlikte. Orası da Hazreti Osman'ın mihrabıydı. 5 tane mihrap var. Bir tanesi de Peygamber Efendimizin hücresinin en arka tarafında teheccüd mihrabı var. Yine Peygamber Efendimizin hücresinin hemen arkasında Hazreti Fatıma'nın evi vardı. Orada da yine bir mihrap var. 5 tane mihrap var Mescid-i Nebi'nin içerisinde. Artık Ravza'ya gece geç saatlerde açılıyor. Bugün cuma olduğu için bu şekilde. Diğer günlerde öğle ile ikindi arası açık veya ikindi ile akşam arası açık. İftar olduğu için gece saat 10.30'dan sonra, teraviden sonra da tekrar açılıyor ve sabah namazına yakın bir zamana kadar Ravza ziyaretleri devam ediyor. Hepsi randevu ile. Ravza'ya sadece randevu ile giriliyor. İtemerna diye bir tane program var. Hem umre izinleri hem de Ravza izinleri o program üzerinden alınıyor. O saatlerde de girebilirsiniz. O saatten önce de girebilirsiniz. Sonrası biraz sakıncalı ama artık eskisi gibi değil. Önceden saate falan dikkat ediyorlardı. Üzerinde barkod vardı. O barkodu okutturuyorlardı. Yani şeyin iznin tekrar başka bir kimse tarafından ikinci defa kullanılmaması için okutma yapıyorlardı ama artık onların bütün hepsini gevşettiler. Bir izinle birden fazla kimse artık giriş yapabiliyor. Biz de zaman zaman arkadaşlarımızla birlikte izinlerimizi paylaşıp bol bol faydalanmaya çalışıyoruz. Bu randevu usulü olunca da o eski dönemdeki buradaki böyle yığılmalar, itişmeler, saatlerce beklemeler azalmış oldu. Yine bekliyorsunuz saatlerce ama en azından o eski dönemdeki gibi izdiham yok. Yani şu anda karşıyı görebiliyorsunuz. Selamlama kısmında büyük bir izdiham var. İnsanlar birbirine yapışmış durumdalar. Aynen onun gibi biz de burada birbirimize yapışık bir şekilde 1-2 saat veya 2-3 saat bekliyorduk ki girelim diye. Tabii ilk zamanlar Ravza'nın sınırı neresidir, hangi direkler önemlidir çok farkına varamıyorduk ama bu Covid döneminde, tenha dönemde elhamdülillah bazı arkadaşlar soruyor, hocam çok güzel biliyorsunuz, anlatıyorsunuz diye. İşte o Covid dönemi de bizim gibi burada yaşayanlara faydası oldu. Dışarıdan çok fazla umreci, ziyaretçi gelmeyince biz mekanları rahat rahat görme, tanıma fırsatımız oldu. Bol bol Ravza'dan, Kabe'den faydalanma imkanımız oldu. Dolayısıyla ben Kabe ve çevresini Covid'den sonra tanıdım. Çünkü ondan önce sadece umre için gidiyordum. Hızlı bir şekilde umremi yapıp geri eve dönüyordum işim gereği. Ama Covid dönemiyle birlikte kapanma olduğu için Kabe'nin etrafını bolca dolaştık. Nerede ne var? Bütün mekanları didik didik gezdik. Birkaç tane hocamız var. Sağ olsun buralarda üniversitelerde okumuş veya uzun yıllar yaşamış Adnan Şensoy hocamız var. Onun haritaları var. Uzun yıllar burada kalmış. Yine Necati Şahin hocamız var. Diyanet'in sürekli hacıları bilgilendirme ve irşat faaliyetlerine katılan, burada da üniversitede çalışmalar yapmış siyer üzerine. O da birçok mekanı biliyordu. Onlardan aldığımız bilgilerle biz elhamdülillah bütün mekanları gezmeye çalıştık. Yani Mekke ve çevresinde gezmedim mekan kalmadı. Medine'de de en önemli mekanları gezdim. İşte secde mağarası gibi bazı mekanlar var. Oraları gezdik elhamdülillah. Birkaç tane daha mescit var. O mescitleri de inşallah tamamlayıp görüntülerini çekeceğiz. Peygamber Efendimizin adımını attığı her alanı elhamdülillah gezdik, dolaştık. İnşallah sizler de gelirsiniz. Umre yaptığınız dönemde bol bol gezersiniz. Medine'deki oteller pahalı olduğu için uzun süre kalınmıyor. Genelde otelle mescid arasında vakit geçiyor. Tabii ki şirketleriniz sizi belli başlı kıbleteyn, işte Uhud olsun, 7 mescitler olsun, Kuba Mescidi olsun ya da Medine tren istasyonu gibi belli başlı yerlere götürüyorlar ama her yere götürme imkanları yok. Anca araştıracaksınız. Gezmekten korkmayın. Kaybolmazsınız. Size yardımcı olurlar. Zaten birçoğu mescitlerin hem Kabe'de Mescid-i Haram'ın etrafında, Medine'de de Mescid-i Haram'ın 3-5 kilometrelik şeyinde, yani özellikle Uhud'a giderken birkaç tane mescit var. Onlar sadece vakit namazlarında açılıyor. Zırh Mescidi var, yine İstiraha Mescidi var. Peygamber Efendimizin Uhud'a giderken ikinci zırhını giydi. Birinci zırhını burada giymiştir. İkinci zırhını da orada tekrar son bir istişare yapıp orada giymiştir. O mescit kapalı, ibadete açık değil. Vakit aralarında da gitseniz bulamazsınız.
Ama İstiraha diye bir mescit var. Uhud dönüşü Peygamber Efendimiz biliyorsunuz dişinden yaralanmıştı, yüzünden yaralanmıştı, dizinden yaralanmış, birçok yerinden yara almıştı ve Müslümanlar Uhud'da 70 tane şehit vermişlerdi. Yorgun argın gelirken orada İstiraha mescidi var. Orası açık mesela, vakit namazlarına gittiğiniz zaman orada kılabilirsiniz. Hemen mescidin arka tarafında Davudiye Çarşısı var. Toptan malzemelerin satıldığı. Onun üzerindeki caddeden gittiğiniz zaman oradan ulaşabilirsiniz. 3-5 kilometre ötede Mescidi Nebiye. Evet. Buradaki paketler hazır. Dün belki bakmışsınızdır videolarda. Bu paketleri hayırseverlere 7 riyalden Mescid-i Haram İdaresi veriyor. İçerisinde işte dukka var. Farklı baharatların karışımından oluşan yoğurt var. Bir tane zemzem var. İçinde hurma var. Yine bir tane de ekmek var. Ama bazı kimseler su ilave ettiriyormuş veya farklı paketler koyabiliyorlarmış içerisine. Ondan dolayı farklı menüler çıkabiliyor ama standart artık bütün Mescid-i Nebi'de ve Mescid-i Haram'da iftariyelikler standart. Ekmekler firmalardan farklı değişebiliyor. İftar öncesi, ikindi namazı sonrası bu kısa video bilgilendirmesini şimdilik yaptık. Bir yandan da iftariyelikler dağıtımı devam ediyor. Görüşmek üzere inşallah.